Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mango Ananas'la birlikte VIP evimizde Squid Game moda yarışması oynuyoruz. Hazır mısın Mango Ananas?
Hazırım Roblox Cadısı. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dev gibi ev bizim VIP evimiz. Ve bu VIP evde şimdi gel bakalım Mango Ananas. Güzel bir yer seçelim. Ondan sonra da moda yarışmamıza başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar, burada bir tane garaj var. Burada misafir odası var. Güzel bir havuzumuz var. İkinci kata çıkıyorum. Burası böyle kitaplığın olduğu, balkonun olduğu ve mutfağın olduğu alan. Burada da küçük bir banyomuz var. Şimdi bir üst kata daha çıkıyorum. Burada da arkadaşlar misafir yatak odaları var. Gördüğünüz gibi misafir banyosu var. Burada çocuk odası var. Ve burada da benim odam var. Kocaman bir oda. Ve bunun da kendi kocaman giyinme odalı, balkonlu bir banyosu var. O yüzden bence en iyisi Mango Ananas ya. Havuzun olduğu yerde podyuma çıkalım.
Bence de.
Tamam, gel bakalım o zaman. O zaman şöyle yapalım. Birimiz garajda giyinsin, birimiz bu odada giyinsin. Sonra çıkıp havuz başındaki podyumda. Şöyle yapalım. Buraları açalım. Bahçede giyinelim. Tek tek podyuma çıkalım. Nasıl fikir?
Olur. Güzel olur.
Tamam. Hani buradan çıkıp böyle yürümek daha havalı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Birbirimize bakmayız, olur mu? Ben bu kenara gittim. Sen de diğer kenara git. Buralarda giyinmeye başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi bakalım. Ben ne giysem? Aslında bunun için bir kombin bile hazırlamıştım arkadaşlar. O yüzden ilk kombinimi bu seçeceğim. Mango Ananas, sen de hazır olunca söyle.
Tamam.
Bakalım. 3 round olsun bence. 3 roundda da farklı farklı, hatta 4 olsun. Bütün karakterleri yapmaya çalışacağım çünkü. Tabii ipucu vermeyeyim de. Herkes farklı bir şey yapmak isterse yapabilir. Ben bu şekilde oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle renkli taşlarım da var. Hazır mısın Mango Ananas?
Hayır, bir saniye.
Tamam.
O zaman arkadaşlar ben şimdi yürüyüşümü başlatayım. İkinci yürüyen mango ananas olsun. Nasıl fikir?
Güzel fikir.
Tamam o zaman ben podyuma çıkıyorum. Ay, gördüğünüz gibi bu benim kombinim.
Ben de hazırım.
Nasıl olmuş arkadaşlar sizce? Bu çok güzel bir tabutum var arkamda. Üçgen asker oldum. Ve 5 tane de taşım var. Tabii ki de bizi puanlayacak kişiler sizlersiniz arkadaşlar. İlk roundda ben bu şekilde görünüyorum. Şimdi Mango Ananas sen gel.
Ben de geliyorum.
Hazırım. Oo, sen de çok havalı olmuşsun.
Ben de kare oldum gördüğünüz gibi. Bence çok havalı.
Evet, bence de çok havalı. Evet arkadaşlar, Mango Ananas bir kere daha yürüsün.
Öyle.
Evet, şimdi Mango Ananas'a kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın. Ve ilk turda ikimiz de bu şekilde görünüyoruz. Gel yanıma Mango Ananas, sizi net görsünler. İkimiz de bu şekilde görünüyoruz arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş ve bu turun kazananı kim? Lütfen yorumlarda yazın. Şimdi Mango Ananas ikinci tura başlıyoruz. Hazırsan yerlerimizi alabiliriz.
Hadi bakalım.
Şimdi hemen arkadaşlar üstümdekileri çıkaracağım. Tamam, şimdi ben şeyi yapmak istiyorum bu sefer. Tabii Mango Ananas duymasın diye şifreli konuşacağım arkadaşlar. Siz anlayın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi rengimi belirleyeyim önce. Bunu düşünüyorum. Ya bu mu olsa? Ama bu saç niye bu kadar iğrenç? Ya da direkt bunu da takabilirim. Daha iyi oldu sanki arkadaşlar.
Kıyafetini bulmaya çalışıyorum şu an ama. Ha, bu ne ya? Ya da bu olsun. Şimdi bunun kıyafetini bulalım. Tamam. Bir de vücudumu değiştireyim. Böyle mi yapsam? Ay bu ne?
Acaba aynı şeyi mi yapıyoruz? <laughs>
Bilmem. Bilemem yani. Bu vücutlar çok kötü oluyor.
Evet, çok kötü oluyor.
Benden sakın kopya çekme.
Komik bence ama. <laughs>
Tamam. Şimdi ben hazırım. Sen hazır mısın Mango Ananas?
Ben de hazırım.
Tamam. Önce yine ben gidiyorum. Sen bekle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim podyumdaki ikinci kombinim.
Bekliyorum.
Bu tatlı mı tatlı Squid Game bebeği. Gördüğünüz gibi saçları, kıyafeti, yüzü. Birazcık komik görünüyor. Evet ama bence çok uyumlu oldu yine de birbirine. Şöyle tekrar yürüyorum. Bakalım siz kaç puan vereceksiniz arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Şimdi sıra Mango Ananas'ta. Mango Ananas gel bakalım. Aynı şeyi yapmamışız.
Ben de Thanos yaptım.
<laughs>
<laughs>
Evet, Thanos olmuşsun.
Gördüğünüz gibi yüzüm bile aynı Thanos. <laughs>
Evet, gerçekten çok iyi olmuş.
Squid Game'deki en sevdiğim karakter.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mango Ananas da Thanos olmuş. Bayağı da benzemiş. Ben de gördüğünüz gibi bu bebeğe dönüştüm. Bu bebeğin tam olarak ismini bilmiyorum ama kırmızı ışık, yeşil ışıktaki bebek. Bakalım bu ikinci roundda hangimiz birinci olacağız Mango Ananas? Tabii ki de izleyicilerimiz buna karar verecek.
Evet.
O zaman kim birinci olduysa lütfen puanlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Biz de Mango Ananas'la üçüncü ve son roundumuza geçelim o zaman. Hazırsan yerlerimizi alalım Mango Ananas.
Hadi bakalım.
Şimdi de aklıma yine farklı bir şey geldi. Sıra onda. Nerede? Bu ne ya? Aa, bu da yeni sezonda olacakmış diyorlar arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Bu ne ya? Ama ne giyeceğim arkadaşlar bunun altına ya? Bunu bulmam lazım. Bakalım yine buradan. Giyecek bir şey bulamıyorum. Heh, tamam buldum. Bu olur. Tamam, bunu da ayarladım. Vücudumu da seçeyim. Ay ne yapıyorum ya? Heh, şuradan seçeceğim zaten. Ne oldu? Kafam yere düştü, gördünüz mü?
<laughs> Nasıl?
Çok garip bir şey oldu. Kafam yere doğru kaydı vücudumu değiştirince. Neyse, ben hazırım Mango Ananas.
Oha.
Sen hazır mısın?
Edelim.
Ben yürümeye başlasam yetişebilir misin o ana kadar?
Yetişirim.
Tamam, o zaman ilk ben çıkıyorum zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bu son rounddaki havalı kostümüm bu kurucunun altın maskeli kostümü olacak arkadaşlar. Bu şekilde oldum. Size şuradan da göstereyim. Altın bir maskem var ve simsiyah giyindim. Gerçekten çok gizemli ve çok da havalı görünüyorum. Bu üçüncü rounddaki benim kostümümdü. Sıra Mango Ananas'ta. Mango Ananas sen gel.
Ben de frontman oldum gördüğünüz gibi.
Ya. Evet.
Yeni sezonda bir numaralı oyuncu. Çok havalı oldum bence.
Evet. Bence de çok havalı olmuşsun. Gel yan yana duralım.
Teşekkür ederim.
Yan yana. Mango Ananas. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar 3.
<laughs>
roundda da bu şekilde giyindik. Sizce nasıl olmuş ve hangimiz en yüksek puanı alacak? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu da böyle bir podyum oyunuydu arkadaşlar. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.